Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulillah. Mekke'de, Medine'de veya İstanbul'da veya Şam'da doğmak, bir Müslüman anne babanın çocuğu olarak doğmak ve benzeri şeyler cennete girmek için yeterli değildir. Cennete girmek için Allah'a iman, onun peygamberine teslimiyet şart, salih amellerle yaşanmış bir hayat şart, zulmetmeden, kul hakkına girmeden yaşamak şart. Hep tövbe eden, Allah'ın azabından korkan biri olmak şart. Kur'anlı mümin olmak şart. Müslüman olarak bu dünyada Allah'a davet eden, Allah'ın dinini ayakta tutan kimse olmak ve bunun çilesine talip olmak şart ve çok yoğun dualar etmek şart sebat etmek şart ve Allah'ın lütfu olursa neticede cennet var bilmek şart Velhamdülillahi Rabbil Alemin